Başlayayım mı? Tek istediğim Ramazan'da sivrisineklerin de oruç tutması. Bu gerçekten çok sinir bozucuydu. Çok gıcıktı ya. Diğerine geçiyorum. Zayıflamak için oruç tutan insanlar elbet bir günde bronzlaşmak için cehenneme girecekler. Ne kadar nefret dolu bir cümle. <laughs> Şey ya, yaratıcı ama çok sinirliymiş insan, adam ya da kadın, her kim yazdıysa. <laughs> Ramazan'da herkes fazla kilolarıyla barışsın, mübarek ay küslük olmaz. Ha, bu çok şeylerden bir tanesi, çok yaratıcı olanlardan bir tanesi. Dur okuyorum. Hani bir şarkı vardı ya. Ee, gençlik başımda duman.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Evet. Onun üzerinden yorumlanmış. Ee, şöyle dur okuyorum. Açlık başımda duman, ilk oruç ilk heyecan, kovaladıkça kaçan, iftar saati misin? Bu çok yaratıcı, bunu çok beğendim. Dur, bu da en sonuncu. Sahura kadar batak, iftara kadar yatak sezonu resmi olarak bitmiştir. Herkese merhaba arkadaşlar. Pero Blog'a hoş geldiniz. Ee, deminki mesajlardan da bildiğiniz gibi e, bu vlogumuz Ramazan'la ilgili. Türkiye'de yaşamasam bile Türk arkadaşlarım çok fazla olduğundan bana da sıkça bu mesajlardan gönderiliyor. Ve ben de e, içlerinden hoşuma giden birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istedim. Neyse, e, bugünkü vlogda Ramazan boyunca görebileceğimiz e, birkaç çeşit insandan bahsedeceğiz. E, eminim keyifli bir video olacak. Ama ondan önce e, bu mesajlara daha çok maruz kalmayacağınızın sebebinin de
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri.
evet, buradan e, hepinizin bayramını tek tek kutluyorum. E, iyi bayramlar hepinize. Zaten e, Ramazan bayramı, yani Türkiye'de Ramazan bayramı burada Fetr deniliyor. E, İslam dünyasında ve Müslüman ülkelerde gerçekten çok önemli bayramlardan bir tanesi. E, o yüzden eminim ki herkes yani bayramını evinde şu an e, korona durumu olsa da çok güzel kutluyordur. E, neyse, lafı fazla uzatmadan vlogumuza geçelim. Tekrardan hepinizin Ramazan bayramını kutlarım. Okey, vlogumuza e, geçmeden önce şunu söylemem gerekiyor ki bundan sonra arkadaşlar kanal çok güzel ilerlediğinden dolayı e, haftada bir videoya kadar e, Kanalla ilgilenmemi arttıracağımı söylemek istiyorum. Daha çok ilgileneceğim kanalla. Artık bir videoyu her hafta yetiştirebileyim. Yani editi olsun, çekmesi olsun falan her şey. Neyse geçelim konumuza. Ee, Ramazan'la ilgili e, Ramazan'da görebileceğimiz insan çeşitlerinden bahsetmeden önce şeyden bahsedelim. Ee, Türkiye ve buradaki Ramazan'ın farkları ve benzerlikleri. İlk olarak benzerlik tabii ki de bütün Müslümanların olduğu gibi işte sabah sahur, akşam iftar, bu değişen bir şey yok, aynı. Yenilen tatlılarla ilgili e, ortak bir tatlımız var. E, bamiye. Biz burada bamiye, siz orada e, tulumba diyorsunuz. Ki gayet lezzetli bir tatlı ve e, en azından Ramazan'da yediğimiz tek ortak tatlı diyebilirim.
Bir de şey var, e, bamiye bir çeşit sebzeye de deniliyor, bu tatlıya da bamiye deniliyor.
Ha evet, sebzeden bahsetmiyoruz. Sebze olan bamiye değil. Tulumba olan bamiyeden bahsediyoruz. Çünkü burada hem sebze çeşidine bamiye diyoruz hem de o tulumbaya bamiye diyoruz. Bamyaya bamiye, tulumbaya da bamiye <laughs> diyoruz. Neyse. E, bu Ramazan'a özgü bir şey olduğundan dolayı, bir tatlı olduğundan dolayı e, başka aylarda daha nadir görebiliriz bir yerde sattığını. Birazcık işte çok tatlı olduğundan dolayı, biraz mesela zararlı olduğundan dolayı daha çok mesela bir tek Ramazan'da yiyiliyor burada. Gelelim birazcık farklardan bahsedelim. Ee, korona olmadığı zamandan bahsedelim. Toplu olarak bahsediyorum. Ee, korona oldu mu olmadı mı? Ee, şu an restoranlar açık burada tabii, bunu da söyleyeyim. Ee, Ramazan bittiği için. Ramazan'da İran'daki e, restoranlar tamamen kapatı, kapatılıyor ve e, işte restoran olsun, hazır yemek olsun, pizzacı hepsi kapatılıyor. Meğer işte gidip e, izin alı, izin alarak mesela misafirlere, başka şehirlerden gelen misafirlere e, yemek yapacaklarıyla ilgili bir yazı asarlarsa ki bunun için gidip izin almaları gerekiyor ilk baştan. Böylece işte devam ediyor işleri. E, bence zekice işte Ramazan'da olduklarını aynı şekilde devam ediyor. Gelip çek yapmayacaklar. İlle mesela buradaki müşteri misafir mi değil mi diye. Ondan sonra ne diyebilirim? Ee, evet işte hmm, dediğim gibi restoranlar kapatılıyor ee, ki bugün gördüğüm gibi bayram olduğundan dolayı açık restoranlar. Bir de şunu söyleyeyim, e, <laughs> benim bloglarım genelde ne e, olay bittikten birkaç gün sonra, bir hafta falan sonra çıkıyor ortaya. Sebebi nedir? Ben mesela diğer YouTuber'lar gibi e, mesela bayram olmadan, etkinlik olmadan bir hafta önce çekemiyorum. Çünkü aynı duyguya sahip olamıyorum. Şimdi ben tam olarak duygusunu yaşamak isteyip de video çekmek istediğim için gününde çekiyorum. Neyse, diğer farklardan bahsetmemiz gerekiyor. Sanırım orada yine de açık ama bildiğim kadarıyla korona olmayan durumu düşünürsek sanırım Ramazan'da da yine de açık.
Burada tutuklama olayı var.
Ee, tutuklama olayını biraz anlatacağım. Ee, İftarda bildiğim kadarıyla orada top patlatıyor, top patlatılıyor. Ben de bunu dizilerden falan biliyorum. Daha önce Ramazan'da orada olmadım hiç. Bildiğim kadarıyla evet top patlatıyor ama burada top patlatma olayı yok. Herkes televizyonu açıp azan dinliyor. Azan saatinde de iftarını açıyorlar. Ama ilginçmiş. Cidden ilginç bir fikir top patlatmak. Başka bir fark aklına geliyor mu Perni?
Hayır.
Ha şey var, e, buradakinden çok haberim yok. Orada haberleri izlediğimden dolayı biliyorum. E, şey var, Ramazan'da camilerin iki tane, hani ona ne denilir? Cam, minare. Minare mi deniliyor?
Bilmiyorum. Bir de orada davul çalma olayı var.
Ha davul, evet evet bunu anlatmam gerekiyor. Burada, e, dur unutma bunu da söyleyeceğim. E, minare galiba deniliyor caminin şu iki koluna. İşte orada azan veriliyor falan. E, minarelerin ortasında galiba on bir ayın sultanı gibi falan ışıklarla yazılar yazılıyor. Ki çok güzel bir şey. Gerçekten güzel. Fotoğraflarda en azından çok güzeldi. Hiç Ramazan orada olmadığımı bir daha söyleyeyim. E, evet, davul çalma olayı. Buradaki davul çalan kimse yok. Burada e, Ramazanları, e, Ramazan olsun başka zaman olsun kimse sabah gelip davul çalmıyor sokakta.
Zaten çalsalar durumları belli.
<laughs>
Herkes tekme tokat daha.
Evet, burada öyle bir gelenek yok. Kimse davul çalmıyor sabaha. Başka Perni, aklına gelen bir fark var mı?
Hayır.
Biraz düşün.
Hayır.
Okey, emin misin?
Eminim.
Tamam o zaman. Eminim, yemin et. Yemin et aklında bir şey olmadığına.
Eminim.
Okey, gelelim görebileceğimiz insan çeşitlerine Ramazan'da. Yani çok rastladım. İlk olarak e, en normal e, şeyden bahsedelim. Oruç, oruç tutan, oruç tutan. En normal oruç tutan e, şahıstan bahsetmemiz gerekirse işte bu sabah kalkıyor, sahurunu yiyor, akşama kadar da hiçbir şey söylemeden orucunu tutuyor, gece de iftarını yapıyor. Hiçbir kimse de yani oruç olup olmadığını fark etmiyor. Mesela meğer birinin önüne bir şey getirirsen ve bu yemezse fark edersin. Çünkü kimseyle bir işi yok. Helal olsun, ona da, ona da gerçekten güzel gidiyor. Ee, oruç tutan bir sonraki çeşide gelmemiz gerekirse ki maalesef bu biraz babamı anımsatıyor bana. Ee, bir çeşit de var ki oruç tutarken e, sabah kalkıyor sahura, sahurdan uyuyor. Saat on ikide kalkıyor, on ikide e, bir gidiyor saat üçe dörde kadar bir etrafta geziniyor, televizyon izliyor falan. Yine uyuyor, saat iftara yarım saat kala uyanıyor. Bilmiyorum bu olayın mantığı nedir? Acaba e, oruç tutmanın şeyi, sebebi fakirlerin durumunu daha çok anlamak değil miydi?
O zaman yani sabahtan akşama on beş saat, yirmi saat uyuyacaksan ne farkı var acaba normal güne hiç açlık hissetmeyeceksen? Bence e, oruç doğru bir şey ama bence keşke mesela biraz daha farklı olsa. Ben hiçbir şey sorgulamıyorum ayrıca. Keşke mesela fakirlerin durumunu anlamak yerine diğerlerine zenginlerin durumunu anlatabilseydik mesela. O derece yüklü yardım, yardım zorunluluğu olsaydı. Neyse, ee, bir sonraki çeşide bahsetmemiz gerekirse oruç tutanlardan, sevgili kameraman senden bahsediyorum burada. Bu oruç tutan çeşidi sabah kalkıyor, sahurdan beri herkesin başının etini yiyor.
Aa.
İlk olarak aşırı sinirliler. Herkese nefret dolu bakıyorlar. Sinirliler. Oruç tutmayanlara o kadar kötü bakıyorlar ki yani. Sanki ne bileyim babalarını öldürmüş kadar kötü bakıyorlar. Ee, bunlar
Önümde gelip yemek yerseniz tabii ki de öyle olacak. Gelip önümde kasten dondurma yerseniz tabii ki de kötü bakacağım.
önünde <laughs> ya o senin sevabını arttırmak için. Senin bunu anlaman gerekiyor. Daha çok canını çeksin ki daha çok sevaba girebilirsin. Neyse. Bunlar ne yapıyorlar? Ee, herkese kötü davranmaları yetmiyor gibi bir de sabahtan akşama bunu diyorlar. Yani iftara kadar saat kaç oldu ya? Ne kadar kaldı? Ay nasıl açım. Falan şey yesem ne kadar iyi olur. Ay canım bunu çekti. Hamile kadın gibi her şeyde aşeriyorlar bunlar. <laughs> Ne ayıp gerçekten böyle. Diğer çeşitlere geldiğimizde oruç tutmayanlardan bahsetmemiz gerekirse, ilk çeşit oruç tutmayanlar e, yani kimseye belli etmiyorlar oruç tutmadıklarını. Ailede de aynı sabah sahura kalkıyorlar, yemek de yemiyorlar kimse fark etmesin diye. E, ne oluyor? E, işte dışarıda gidip istediklerini yiyorlar, içiyorlar, zıkkımlanıyorlar. E, hatta bununla ilgili bir şey anlatacağım. Geçen gün arkadaşım anlattı. E, burada bir de şey var, e, tutak, tutuklama olayı var. Yani eğer e, Ramazan boyunca Ramazan boyunca herkes oruçken gidip dışarıda bir sigara çeksen, bir yemek yesen, yani bir nezareti görme ihtimalin var eğer yakalanırsan. Neyse, e, devam edeyim. E, bu arkadaşım böyle anlatıyordu. Kardeşini tutuklamıştılar, nezarete atmıştılar. Aramışlar işte gel kardeşini al, bu böyle böyle yapmış diye. E, polise dönüp kard- e, abisi böyle diyor. Ya memur bey, benim anlamadığım ne biliyor musunuz? Sahuru bu herkesten daha çok yiyor. Herkesten fazla sahurda yiyor. Nasıl oluyor da bu dışarıda şey yapıyor, sigara içip yemek yiyordu? Anlamıyorum ki. Neyse, e, bu çeşidimizi işte gayet böyle kesin görmüşsünüzdür. E, işte Önde oruç gibi davranan, dışarıda bir şeyler yiyen ya da gizli gizli yiyen. Ee, bir sonraki şeyden bahsetmem gerekirse, çeşitten bahsetmem gerekirse onlar da ha, oruç tutmayıp bahaneler getirenlerdir. İşte hepimizin karşısında gördüğüm, ben oruç tutamıyorum, işte hap kullanıyorum. Midem mesela rahatsız, hastayım. Ya mesela bu yıl e, mesela korona var diye oruç tutmak çok da e, şey değilmiş gibi. Vacip, zorunlu, evet. Zorunlu değilmiş gibi. Sonuçta dinde, İslam'da eğer bir şey sana senin zararınaysa onu yapmak, hatta eğer dinde bile yazsa haram diye biliyorum. Bu bizim kurallardan bir tanesi. Mesela birisi eğer midesi rahatsızsa ve oruç gerçekten midesi rahatsızsa ve oruç tutuyorsa ve bunu yaparak kendine zarar veriyorsa o orucu tutması ona yasak. Ve bu çok güzel bir kuralı İslam'ın. Çok seviyorum bu kuralını. Neyse, bir çeşit işte böyle oruç tutmuyorum ve mazeret getiriyorlar ve en son çeşitten bahsetmemiz gerekirse en son çeşitte oruç tutmuyorlar. Herkesin önünde de yiyorlar ve utanmadan sadece espri yapıyorlar. İşte abi biz bu dünyada misafiriz ve misafirin oruç tutmaması gerekiyor gibi. Ya da ne bileyim birkaç tane hayır bu esprilerden anlat. Çok duyduğumuz.
Hmm, o şarkıyı anlat istiyorsan.
Yok, şarkıyı ilk başta anlattım ya.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum işte mesela yok bırak mesela e, mesela burada Ahvaz şehrinin havası çok sıcak. Orada oruç tutmayanlar şöyle diyorlar. Diyorlar ki cehennem yüz derece, burası altmış derece. Oruç tutsak ne olur, tutmasak ne olur? kırk derece artacak sonuçta. Şöyle bir komikliğe getiriyorlar, bir gülüyorlar. Ya mesela ne bileyim espriye getiriyorlar. Ya da mesela oruç tutanlar da boş verin ya, nedir bu iş sanki, niye yapıyorsunuz, yok tutmaz, lütfen bu işleri bırak gibi şeyler diyorlar.
Anne.
Annem. Annem. <laughs> Tutmuyor tutana da ilginç olan tutmuyor. Tutan adam ya bırakın lütfen, bırakın bu işleri, ne kadar yapacaksınız diyor ve bir de e, en son iftar başında Allah kabul etsin, aferin sana, iyi, bayağı iradeli bir insansın falan gibi sözler söylüyor. Neyse, bu vlogumuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, umarım yani analizimi beğenmişsinizdir. Bir miktar daha çok işte İran'dan bahsetmek istedim size Ramazan'la da ilgili. Tekrar bayramınızı kutlarım. Ee, umarım güzel bir bayram geçirirsiniz ve eğer bu videoyu beğendiyseniz e, likelamayı ve yorumlamayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.